Evet arkadaşlar, size çok üzücü bir haberim var, yorum.
Bir derdim var.
Bekleyin. Dur. Ben bu videoyu yaptım. Bunu siz istediniz dedim. Yanıt var bir tane. üç yorum. He, biz istedik. Sanki ne yapabilirsin ki? Kanalı kapatırım. Kapatırım. Ya da video atmam. beş ay video atmam lan. on dört saat önce. Saniye mi saat mi amına koyayım? Saniye mi saat? Saniye bence. on dört saniye önce. Evinin ama. Ve dur lan. <laughs> Şuradan önce yeniye tıkladığımızda silinen yorumu görüyoruz. Git. Git bize ne? Çoktan çok da umurumuzda. elli aboneyle hava atıyor. Kimse de seni sevmiyor. Kaldır. Kaldır. Bunu da kaldır. Benim yorumum değil mi? Kaldır. Kaldır. Bok. Ha bok. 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 Kötü yorum atan herkese sileceğim. Ay pardon.
Bir
Kim var ay.
derdim, bir derdim var artık tutamam içimde.
Uyumlu oldu bir şey değil mi şarkıda?
Gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım, hiç.
Evet. elli abone olma beş ay içinde elli abone olmazsak YouTube'u bırakıyorum. Yani bırakmayacağım da elli abone kadar elli abone işte siz şöyle diyelim işte elli abone olana kadar bir video bile atmayacağım. Bu son. Tamam. Herkes görüşürüz. Bay bay.